Göç tabii sosyolojik bir konu. Ee, en genel tanımıyla göçü biz insanların yer değişimi olarak ifade edebiliriz. Evet, tabii insanlar yer değiştirirken birçok nedene bağlı olarak yerlerini değiştiriyorlar. Bunları da kendi içerisinde yine tasnif edebiliriz. Zorunlu ve gönüllü göç diye. Ee, zorunlu göç dediğimiz şey bugün işte Urfa'da e, Suriyeliler örneğinde görmüş olduğumuz üzere savaş gibi, kıtlık gibi, çeşitli felaketler, afetler, insanların yaşamlarını tehdit eden unsurlara bağlı olarak insanların bulunduğu ülkelerini, memleketlerini e, kendi iradeleri dışında zorunlu sebeplere bağlı olarak yer değiştirmesine biz zorunlu göç diyoruz. Bir de gönüllü göç var. Bu da kişilerin e, yaşam tarzlarını daha geliştirmek, e, eğitim amaçlı olabilir veya refah amaçlı, daha iyi hayat koşullarında yaşamak için ekonomik sebeple olabilir. Burada da kişiler e, kendi iradeleriyle e, başka şehirlere ya da ülkelere göç ediyorlar. Tabii göç e, son bir asırdır bütün dünyanın gündeminde e, ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da birçok ülkenin temel bir e, siyasi gündemi halinde. E, özellikle e, gelişmekte olan ya da az gelişmiş ülkelerden günümüzde e, gelişmiş ülkelere doğru, yani kabaca güneyden kuzeye doğru yoğun bir göç akışı var. E, bir göç bir ülkenin sınırları içerisinde olduğunda biz buna iç göç diyoruz.
İç göç diyoruz.
Ulusal göç diye de tabir ediliyor. Bir de başka bir ülkenin sınırlarını aşarak gerçekleşen göçler var. Bunlara da biz uluslararası göç diyoruz. Ee, insanlar zorunlu sebeplerden dolayı göç ettiklerinde e, Birleşmiş Milletler'in e, üyelerinin kabul etmiş olduğu bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi bağlamında bir takım haklar var. Aynı zamanda yine Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde vurguladığı üzere e, insanların sığınma hakkı var. Yani bir can güvenliğinin e, riskli olduğu, tehdit altında olduğu bir koşulda insanlar başka bir ülkeye e, sığınma haklarını kullanabilirler. O e, anlaşmaya imza koymuş tüm ülkelerde insanları kabul etmek durumundalar. Bir insan bir yerden bir yere geç, göç ettiğinde ilkin bu sığınmacı statüsünde o ülkeye başvurur. O ülkenin kabul ettiği e, Cenevre Sözleşmesi'ndeki maddelere göre kişi belirli prosedürlerden geçtikten sonra mülteci olarak ya kabul edilir ya da geçici koruma sağlanır veyahut da e, uluslararası koruma dediğimiz bir koruma sağlanır. Türkiye bin dokuz yüz elli bir e, Cenevre Sözleşmesi'ne e, şerh koyarak e, imzalayan bir ülke. Bu şerhe de e, coğrafi mekan şerhi koymuş. Yani Türkiye'nin e, Cenevre Sözleşmesi'ne e, ki yükümlülüğü E, Avrupa'dan gelen insanlar mülteci olarak kabul ediliyor. Mesela bugün e, Ukrayna'dan Türkiye'ye göç etmiş olanlar ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesinden belli bir sebebe bağlı olarak göç eden insanlar mülteci statüsünde alınabilir
Balkan, Balkanlardan göçenler, evet.
gibi. Ama Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Kafkaslardan gelen insanlar mülteci kabul edilmiyor. Onlar dediğim gibi ikinci sığınmacı statüsünde kabul ediliyor. Daha sonra geçici koruma ya da şartlı mülteci ulusal, e, uluslararası koruma şeklinde statüler var. İşte en yakın örneği Türkiye'de e, şu an üç nokta üç milyon düzeyinde Suriyeli var. E, aynı zamanda başka ülkelerden de e, izinli gelen öğrenci statüsünde, iş adamı statüsünde gelip burada e, resmi olarak kalan insanlar var.
Resmi rakam.
E, Türkiye'deki Suriyelilerin statüsü geçici koruma statüsüdür. E, dediğim gibi dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı e, yasa, Yabancılar Uluslararası Koruma Kanunu diye bizim Cenevre Sözleşmesi'ne benzeyen bir e, yasadır. E, orada da yine statüler, haklar tanımlanmıştır. E, Cenevre Sözleşmesi'ni tam karşılamasa da e, bahsettiğim koruma bağlamında insanlara eğitim, sağlık, barınma konusunda çeşitli haklar tanınmıştır. Türkiye'deki Suriyeliler kitabında Ankara Antlaşması öncesinde ta bin beş yüz on altı Mercidabık Yavuz Selim zamanından itibaren başlayıp bin dokuz yüz on altı Sykes-Picot Antlaşması'na kadar bizim kültürel, sosyal, tarihsel bağlarımızın bir coğrafyadan bahsediyoruz. Yani beş asırlık ki o zaman Suriye diye bir şey yok zaten. Biliyorsunuz Suriye ismi bir yetmiş seksen yıllık bir şeye dayanıyor. Şam var, Halep var. Ve bin dokuz yüz yirmi Antlaşması'yla da bizim işte akrabamız olan, aşiretimizden olan ya da farklı etnik ortaklığımızın olduğu Kürtler, Türkmenler ve Araplarla aramıza bir sınır çekiliyor ve artık pasaportla gidip gelmek durumunda kalınıyor.
Orayı Fransızlar artık ona insafına terk ediyoruz.
Orada onların etkileri var. Uzun süre biliyorsunuz Suriye'de yaklaşık yirmi küsur yıl Fransa'nın sömürgesinde kalıyor. Ee, buna rağmen bu göç sürecinde aslında o tarihsel bağların da yeniden hayata geçtiğini, canlandığını o bahsettiğim Türkiye'deki Suriye kitabında bahsettim. Şimdi tabii e, Arap Baharı denilen bir mevzu var biliyorsunuz, bu şekilde kavramsallaştırıldı. Suriye ile birlikte birçok e, ülkede o antidemokratik, e, otoriter uygulamalara, yoksulluğa,
Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası yani, bir uzantısı.
evet, e, isyanlar, kitleler başlıyor, isyanlar başlıyor, kitlesel olaylar başlıyor. Bu Suriye'de iki bin on bir yılında biliyorsunuz sıçrıyor. Tabii o dönemin hükümeti bunu geçici, kısa süreli bir göç şeklinde düşündü. O dönemin Dışişleri Bakanı e, biz işte evet birkaç ay sonra e, Suriye'de zaten oluruz, bunlar da geri giderler mantığıyla olaya yaklaşıldı.
Türkiye olarak yani. Türkiye olarak. Evet.
Hatta o dönemde bir e, danışman işte e, Suriye'deki toplam e, Türkiye'nin elde edebileceği e, karı milyar dolarlar şeklinde, milyon dolar şeklinde ifade eden bir beyanı da var yani.
Yanlarda olan da
E, dolayısıyla orada bir şey var. Olayı hafife alma söz konusuydu. E, ancak zamanla gördük ki iki bin on birde iki yüz elli kişilik bir kafileyle Yayla Dağı'ndan giren grup yıllar içerisinde bir milyon, bir buçuk milyon, kimi zaman beş yüz bin, sekiz yüz bin şeklinde grafiklerle ta işte üç nokta yedi milyonları bulan bir seviyeye ulaştı. Dolayısıyla biz ilk başlarda hazırlıksız yakalandık ve göç yönetimi bir zafiyet oluştu. Yani Türkiye'deki kurumlar da e, biliyorsunuz zamanla oluştu. Bugün Göç Başkanlığı dediğimiz kurum zaman içerisinde oluştu. Onun yönetmeliği mevzuatı zamanla oluştu. Ama Türkiye'nin kendisi zaten bir e, hedef ülke olarak bir göç ülkesi. Aynı zamanda bir transit ülke. Yani insanlar oraya gelip Avrupa ülkelerine gidiyorlar. Demin ifade ettiğim o rakamı da vermiş olayım. Mesela Osmanlı yıkıldıktan sonra Türkiye'nin Osmanlı zamanında başka bölgelere iskan ettiği, buradan giden, Anadolu'dan götürülen aileler, aşiretler e, ve onların sonraki kuşakları geri dönüşü bir nokta yedi ile iki milyon civarında olduğu tahmin ediliyor. Bütün o zamanla gelenler, Balkanlardan, Kafkaslardan, e, Ortadoğu'dan gelenler. Ama biz işte iki bin on bir ile on üç arası gördük ki bir yılda bir buçuk milyon kişi geldi. bir milyon kişi geldi. Yani dolayısıyla Türkiye'nin yükü gittikçe ağırlaştı. Ee, ilk dönemde böyle bir göç yönetiminde zafiyet var. Fakat sonrasında da yine bu A B ile yapılan anlaşma sonucu maalesef Türkiye e, bir e, otel şeklinde tasarlandı. Avrupa dedi ki siz göçmenleri ülkenizde tutun, ben onların masraflarını size vereyim. E, dolayısıyla e, Avrupa gidiş, yani Türkiye'nin yükü daha da ağırlaşmış oldu. Her ne kadar ekonomik olarak e, A B finanse etmiş olsa da belli bir miktarını, ama onun sosyal e, maliyeti bize çıktı. Yani bugün işte o sosyal maliyeti tartışıyoruz.
Evet.
Yani e, eğitim, sağlık gibi, e, barınma gibi temel ihtiyaçlar karşılandı büyük ölçüde. Fakat kültürel anlamda, sosyal anlamda uyum dediğimiz, bütünleşme dediğimiz, entegrasyon dediğimiz konularda çok ağır gidiyoruz. Bugün oluşan bütün o nefretin arka planında da hem ev sahibi toplum dediğimiz Türkiye toplumunun, hem bu göçmen kitlesi dediğimiz Suriye'den gelen ya da Irak'tan gelen, Iraklar da var biliyorsunuz.
Hı hı.
İnsanların gelmiş olduğu ülkenin toplumuna, kültürüne, kanunlarına uyumu konusunda kapsamlı, sistematik e, bir çalışma maalesef gerçekleştirilemedi. Bugün onun sancılarını yaşıyoruz. İşte malum olduğu üzere Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren e, Araplarla ilgili bir şey var, bir kalıp yargı var. İşte Birinci Dünya Savaşı'ndan bizi arkadan hançerlediler, bizi ihanet ettiler tartışmasından başlayıp işte atasözlere, deyimlere giren işte Arap saçı gibi, işte Arap pistir, kirlidir mevzusu üzerinden bir ön yargı var.
Hı hı.
Ama toplumun büyük kesimi böyle değil yani. Göç uzmanları yıllar içerisinde göçün kendisinde politikleştiğinden bahsederler.
Evet.
Yani şimdi birçok mesela Avrupa ülkesinde de göçmenler sürekli seçimlerde bir tartışma konusudur.
Evet.
Bunu ülkemiz de yaşadı. İşte genel seçimler öncesi hatırlarsanız Zorla gönderme, daha sonra biraz yumuşattılar, gönüllü geri gönderme şeklinde tartışmalar oldu.
Zirve seçimle
Ülkedeki toplumsal koşullar da tabii biraz ondan da bahsetmemiz lazım. Biz bir pandemi süreci geçirdik, bölgede deprem geçirdik, sel geçirdik ve onun hepsini olumsuz şekilde etkileyen çok zor ekonomik koşullardan geçiyoruz.
evet. Hı.
Yani hayat pahalı had safhada, satın alma gücümüz gittikçe geriliyor.
Hı.
Bütün bunlar e, Türkiye toplumundaki o diğer insanlara, göçmenlere bakış açısını da olumsuz etkiliyor. Yani diyelim ki hükümete eleştirisini yapamayan insan ne yapıyor? Günah keçisi olarak hemen mahallesindeki bir yabancıyı, bir göçmeni hedef haline getiriyor.
Göçmenler. Hı.
Ee, biraz onlar da belki kılık kıyafetinden, görünüşlerinden e, farklı bir kimlik taşıyorlar diğer büyük şehirlerden. Urfa'da da çok fark etmiyor belki. E, dolayısıyla göç politik hale geliyor ve bu büyük bir tartışmaya sebep oluyor. Ama aynı zamanda bazı fırsatçı aktörler de, bunlar kimi siyasi partiler olabilir, kimi siyasi aktörler olabilir veyahut da başka türlü insanlar da bunu fırsat bilerek e, buradan kendisine e, siyasi ikbal devşirmek peşinde olabiliyorlar. Bu e, hepimizin zararıdır. Çünkü Türkiye toplumu homojen bir toplum değildir. Demin Cuma Bey de e, ayrıntılarıyla anlattı. Yani e, ülkemizde neredeyse yetmiş iki milletten insan var. Çünkü biz bir imparatorluk bakiyesiyiz.
Kadim topraklardayız.
Evet. E, yani birçok dinden, birçok etnisiteden, birçok mezhepten, birçok farklı grup, e, sosyal grup var.
Evet.
Eğer insanları siz e, ülkelerine göre, etnik yapılarına göre, mezheplerine göre bölmeye kalkışırsanız hiçbirimiz huzur içinde yaşayamayız.
Ortada bir şey kalmaz.
Dolayısıyla mevcut bir hukuksal yapı var. O hukuka göre suç işleyen kişi suçludur. Bu Suriyeli veya Urfalı ya da Arap veya Kürt değildir yani. Suçludur yani. Bunun ismini bu şekilde koymak gerekir.
Suçun şahsiliği ilkesi var hukukta yine de.
Tabii. Onu genelleyip bütün bir halkı, bütün bir toplumu e, töhmet altında bıraktığımızda bu maalesef büyük e, sosyal çatışmalara yol açabilir.